Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum herkese. Bugün gündeme Osmaniye Belediye Başkanı'nın Dörtyol ve Erzin'i Osmaniye il sınırları içerisinde görme talebiyle başladık. Gün içerisinde duyurmuştum bununla ilgili olarak sizlere ayrıntı bilgileri aktaracağım diye. Ee, Sayın İbrahim Çenet e, dün akşam saatlerinde geniş bir paylaşım yapıyor. Bu paylaşımın sebebi de Osmaniye'nin il sınırlarının genişlemesine yönelik ve bu paylaşımın içerisinde de gerçekten çok ciddi anekdotlar var. Şimdi onları biraz birlikte değerlendirelim ve bu meseleyi enine boyuna tartışalım. Tabii biz bunu gündeme getirdikten sonra, Hatay kamuoyu bunu duyduktan sonra ilk tepki veren Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı e, Sayın Hakan Tiryaki oldu. Daha sonra belediye başkanları paylaşım yaptı. E, M H P Milletvekili Sayın Lütfü Kaşıkçı da e, gerçekten olaya siyaset üstü bakarak net bir ifadeyle e, durumu değerlendirdi. Lakin Lakin Sayın İbrahim Bey'in e, mesajlarına baktığınızda farklı şeyler orada görebiliyorsunuz. Onları alabiliyorsunuz. Şimdi bunlar nedir? Ne söylemiş? Acaba neden söylemiş? Bunları sizlere aktaracağım. Kaldı ki ben gün içerisinde de Osmaniye'ye e, ilgili belediyeye ulaşmaya çalıştım. Üç kez belediye aradık. Bir türlü özel kaleme ulaşamadık. Basın birimini aradım. Basın birimi de bu konuyla e, özel kalemin ilgilendiğini söyledi. Yani dolayısıyla karşı taraftan bu konunun ayrıntılarıyla ilgili ekstra bilgi alamadık. Şimdi e, öncelikle İbrahim Bey neler söylemiş sosyal medya hesabından ona bakalım. Çünkü biz Hatay'ı konuşurken Hatay'ın birlik, beraberlik ve bütünlüğünden bahsediyoruz. Kaldı ki şu an dibimizde Orta Doğu'da bir savaş var. Bunun bu bölgeye sıçrayıp sıçramama ihtimalleri konuşuluyor. E, ve yakın dönemde de geçtiğimiz yıllarda da İskenderun'un da il olma talebi vardı. E, seksen iki numaralı hatırlayacaksınız formalarda böyle elde, elden ele dolaşıyordu. Şimdi e, gelelim bu konuya. İbrahim Bey ne demiş? İbrahim Bey diyor ki, e, bunu da şu şekilde söyleyeceğim. İbrahim Bey bu paylaşımı yapmadan iki gün önce de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi de ziyaret ediyor. Şimdi şöyle bir durum var. Yani siz Osmaniye gibi bir yerden böyle bir paylaşımı yapıyorsanız, bunu en doğal haliyle söylüyorum. M H P Genel Başkanı'nın bilmeme ihtimali yok. Haberinin olmama ihtimali yok. Bu paylaşımda öyle genel merkezden haber alınmadan, bilgi alınmadan, rapor edilmeden, izin alınmadan paylaşılacak bir konuda değil. Önce onun özellikle altını çizelim. Şunu da dile getirelim. Biraz önce Mehmet Öntürk'ün sosyal medya hesabından da bir paylaşım geldi. on beş ilçe birlikte bütünüz diye. Ee, Cumhur İttifakı'na baktığım zaman aklıma şu soru geliyor. Ya bu yani bu ifadeleri kullanan Osmaniye'nin e, değil de, yani M H P'li biri değil de C H P'li biri olsaydı tepkiler bu düzeyde kalır mıydı? Bunun da yorumunu size bırakıyorum. Bence kalmazdı. Yani bence bu paylaşımı yapan C H P'li bir belediye başkanı olsaydı lime lime doğra, doğra, doğranmıştı. Ee, ama tabii işin içinde M H P olunca, Cumhur İttifakı olunca biraz daha yumuşak geçişler veya yumuşak dokundurmalar veya hiç dokundurmadan kendi tavrını ortaya koymalar Sayın Kaşıkçı'da olduğu gibi görebiliyorsunuz. Bunu da belirtelim. Şimdi gelelim. İbrahim Çenet ne demiş Sayın Başkan? Ee, cümlenin başında e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yönetiminden falan bahsediyor ve devamında şunu söylüyor. Ankara temaslarımızda gerek Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nda gerekse İçişleri Bakanlığımızda işlerin mutfağına girerek ilerleyen süreçler hakkında sizlere bazı ipuçları vermek istiyorum. Allah Allah. Nedir bu ipuçları? Bakalım. Devam ediyoruz. Vizyon bir projeyle şehir yönetimindeki köklü değişiklikleriyle yakın bir gelecekte inşallah Osmaniye'mizin kapısını çalmaya hazırlanıyoruz. Cumhurbaşkanımızın bir grup konuş bir grup konuşmasında kamuoyuna açıkladığı yönetim hususlarını takdir edersiniz ki Cumhurbaşkanımız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gelinen süreçleri onaylamadan devlet büyüklerimizin zamanı gelince açıklamaları yerine bizim buradan bir şeyler söylememiz şık ve yakışıksız olur diyor. Yani yakışığı kalmaz diyor. Yani şunu dile getiriyor. Birkaç cümle sonra söyleyeceği Dörtyol ve Erzin konusunu aslında Ankara'da kulislerde konuşulduğu, AK Parti Genel Merkezi'nde konuşulduğu, M H P Genel Merkezi'nde konuşulduğu Osmaniye'nin sıcak denizlere inme çalışmasının aslında Ankara'da gündem olduğunu burada bize mesaj olarak veriyor Sayın İbrahim Bey. Devam ediyoruz. Burada de diyor ki hele ki Cumhur İttifakı olarak hemşirelerimizle sunduğumuz yeni kentsel dönüşüm projelerinden sadece hukuken değil siyaseten de sorumluluk vardır diyor. Biz bu çalışmaları yapıyoruz diyor. Sonra geliyoruz yakın döneme. Lütfen bu akşamdan sabaha bir değişim olarak görmeyin bu süreçleri. Ama bir vizyon, kaynak ve yetki artışı yönetimi olarak Osmaniye artık idari sınırları kader birliği yapan bir şehir olacak. İdari sınırları ile. Nedir bu idari sınırları? Birazdan bahsedeceğimiz Hatay konusu. Devam ediyoruz. Burada diyor, yukarıda size sunduğum Türkiye siyasi ve idari haritasına dikkatlice bir bakın. Gerek Osmanlı döneminde gerekse Cumhuriyet döneminde Aziz Atatürk'ün vefatına kadar Osmaniye bir il olarak Akdeniz çanağının en stratejik noktalarından biri oluyordu diyor.
Ve sonra konu tabii ki Hatay'a geliyor. Hepimizin milli meselesi olduğundan zerre şüphemiz olmayan Hatay ilimizin. Bunu bir kere not edelim. Hatay'ımızın hepimizin milli bir mesele olduğundan şüphesinin duyulmaması gerektiği söyleniyor. Hatay ilimizin ülkemizin sınırlarına katılması çerçevesinde günümüzde Osmanlı'nın ismini tek başına yaşatan Osmaniye'mizden alınan Erzin ve Dörtyol'un yukarıdaki haritada nasıl da bir liman ve ticaret şehri Osmaniye'nin önünün kesildiğini apaçık göremiyor musunuz? Yani şunu söylüyor. Hatay bin dokuz yüz otuz dokuzda kararını aldığında, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne katıldığında Erzin ve Dörtyol'da Hatay sınırları içerisinde olduğunda Osmaniye şehrinin liman ve ticaretinin önü kesilmiş. Allah Allah. Nasıl oluyor acaba bu? Devam ediyor. Bugün için artık neredeyse yüz yıl önceki yaklaşımın sürdürülebilir olduğunu düşünebilir miyiz diyor. Yeni Türkiye yüzyılında Suriye yönetimi değişmiş, yeni dünya parametreleri ortaya çıkmıştır diyor. Komşu ilimizin hala bir sorunlu mesele olduğunu anlayışını ileri sürebilir miyiz diyor. İşte burası arkadaşlar zurnanın son noktası. Bugüne gelelim. Sayın Başkan bu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki Hatay sorunlu bir mesele olduğunu düşünen var mı hala diyor. Evet. Şimdi burada başkana bir cevap vermek gerekiyor. Sayın Başkan, Hatay en olmadığı kadar sorunlu bir il şu an. Gerek coğrafi yapısı, gerek deprem sonrası yaşanan süreç, gerek demografik yapısı, jeostratejik önemi, aklına gelebilecek her türlü. Bu arada teolojik olarak da öyle Hatay. Çok önemli bir yerde ve Hatay hiç olmadığı kadar sorunlu bir şehir şu an. Hiç olmadığı kadar. Altını özellikle çiziyorum. Hele hele depremden sonra. Şimdi siz Osmaniye'den bakıp iktidara yakın kanalları izleyip onların söylediklerinden yola çıkarsanız zaten size göre deprem de ortada kalmamış. Hatay güllük gülistanlık, hiçbir sorunu yok. O kadar hiç derdi yok ki. Artık nasıl parçalanalım diye düşünüyor diye bakıyorsunuz siz herhalde ama Hatay hiç olmadığı kadar sorunlu bir kent şu an. Bir, yani Osmanlı Belediye, yani Osmaniye Belediye Başkanı'nın çıkıp bu ifadeyi kullanmasına ya benim aklım hafızam almıyor. Kaldı ki bu ifadeyi kullanırken de yayının başında söyledim. Bunu Ankara'da M H P Genel Merkezi'nin haberi olmadan söyleme şansı zaten yok. Bunu söyleyen C H P'li bir belediye başkanı olsaydı bugün biz paylaşımımızdan şu dakikaya kadar dayak yiyordu. Kendine gelememişti yani. Devam ediyoruz. Yakın gelecekte kapımızı çalacak Osmaniye il ve yerel yönetimi için yukarıdaki haritada tarihi ve kültürel köklerimizin sürekli olan Erzin ve Dörtyol'unda ana şehir Osmaniye'mize ahvet edilmesi, yani geri gelmesi tarihimize saygının bir gereğidir. Şimdi ya Sayın Başkan, Hadi diyelim ki sizin böyle bir hevesiniz var. Ya arayıp Hatay'daki bağlantıda olduğunuz insanlara bunu sormuyor musunuz? Ya bakın biz böyle böyle bir durum çalışıyoruz. Kaldı ki Gaziantep'ten de İslahiye'yi almak istiyor, Nurdağ'ını almak istiyor Osmaniye. Yani şimdi son bölümde bunu biraz sert konuşacağım. Kimse de kusura bakmasın. Komşu ilinizin, Hatay'ın sorunlu bir mesele olduğunun farkında değilseniz ve siz sorunlu bir mesele olmaktan çıktığını düşünüyorsanız sizin ne Osmaniye'den haberiniz var, ne Doğu Akdeniz'den haberiniz var, ne jeopolitik durumdan haberiniz var, ne teolojik durumdan haberiniz var, ne demografik durumundan haberiniz var. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Siz tamamen diyorsunuz ki herhalde kendi kafanızda ya zaten İskenderun'un il olsun istiyorlar. Biz belki Dörtyol'u Erzin'i alırsak İskenderun'da il olma ihtimali falan kalkar ortadan. Biz de buradan Akdeniz'e açılmış oluruz. Ama lakin öyle değil arkadaşlar. Bakın Hatay'ın demografik yapısı hiç olmadığı kadar tehlikede. Depremden sonraki göçler ortada. Yanı başımızda Suriye'nin birlik bütününden bahsediliyor ama Suriye artık dört parçalı, bölünmüş durumda. Kilis'te bombalar patlıyor. Lazkiye'de, Tarsus'ta soykırımlar yapılıyor. Suriye'nin ne olduğu belli değil. Siz bugün Türk nüfusunun yoğunluğunun olduğu iki ilçeyi almayı hayal ediyorsanız iki bin otuz dokuzda olası senaryolara bilerek veya bilmeyerek zemin hazırlıyorsunuz demektir. Burada hiç olmadığı kadar Hatay'ın birlik ve beraberliğinin on beş ilçesinin bütünlüğünün sağlanması gerekir. Bunun lamıcımı yok. on sene sonra bu söylediklerimiz daha değerli hale gelecek. O zamana kadar da iş işten geçmesin diye bugünden uyarıyoruz. Ve Sayın Başkan durumdan belki bu kadar geniş ölçekte haberdar olmayabilir. Ama danışmanlarını bir Hatay'a getirsin. Hatay'daki kişilerle görüştürsün. S T K temsilcileriyle görüştürsün. Ne değil, ne değildir bir görsün. Ondan sonra bu kararını tekrar gözden geçirsin. Bu çok sağlıklı bir yaklaşım değil. Hele de depremin ardından iki buçuk yıl geçmiş. iki yüz bin kişi konteyner kentte yaşıyor. Onlarca soru işaretinin olduğu bir şehir var şu an. Özellikle dağın bu tarafı olarak nitelendirdiğimiz bölgede ve bu bölgede önümüzdeki on yıl için farklı bir demografik yapı oluşturulmaya çalışılıyor. Herhalde bunun farkında değil. Birilerinin Sayın Başkan'ı uyarması lazım. Ya da Sayın Başkan diyorsa ki eğer ben Ankara'da gerekli temaslarımı yaptım. Kısa vadede değil ama orta vadede biz bunu yapacağız. Şimdiden kamuoyuna duyuruyoruz. Sizin de haberiniz olsun diyorsa burada da sorumluluk Hatay lobisi olduğunu iddia eden AK Parti, M H P, C H P il başkanlarına düşer.
on beş belediye başkanına düşer, S T K temsilcilerine düşer. Öyle her aklına gelenin. Ben İskenderun'u ayırdım, ben Erzin'i ayırdım, Dörtyol'u ayırdım, bilmem nereye ayırdım gibi bir noktada değil Hatay. Yok öyle bir dünya. Bir sabah kalkacaksınız İskenderun olsun. Bir sabah kalkacaksınız Erzin Dörtyol bize gelsin. Bir sabah kalkacaksınız başka bir şey konuşulsun. Ya Hatay sizin çocuk oyuncağınız değil. Bu kadar milli meselenizse eğer, Atatürk'ün bahsettiği gibi şahsi meselenizse eğer, bu işin her türlü okumasını doğru yapmak zorundasınız arkadaşlar. Kaldı ki neden bunu söylüyorum? Bakın, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu geçtiğimiz haftalarda o kadar tehlikeli bir noktaya değindi ki Suriye ve Türkiye'nin federasyon olması konusunda bu kadar ciddi, bu kadar hassas konular bugün Türkiye'nin önünde duruyorken kimsenin aklından Hatay'dan ilçe almak, Hatay'dan başka bir il üretmek geçmesin. Bugünün konusu bu değil. Bugünün konusu bir an önce insanların evlerine geçmesi, göç halindeki insanların geriye gelmesi ve demografik yapının korunması. Kimse arkadaşlar Hatay üzerinden hayal kurmasın.